Unlimited Channel'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Rina Roleplay'deyiz. Rina Roleplay'de gene bugün bir devriye atacağız. Daha öncesinde bir video yapmıştım bununla alakalı. Ufaktan tekrardan bir video çekelim dedik. Kaç gündür kısa böyle kesitler falan, olayların muhabbetini falan atıyordum. Bugün normal bir direkt devriye atacağım. Tabii ki bu videoda da ufak tefek kesitler olabilir. Ekleme yerleri veyahut da videonun boş olan yerleri kesilir falan. Bunları zaten kesildiği yerden anlarsınız. Ufaktan devreye çıkışımızı yapalım. Şöyle F yediden açayım chatimi. Önce bir call signal'ımızı ayarlayalım. yirmi üç tom olarak çıkıyoruz sahaya. Birimimizi açalım akabinde. yirmi üç tom açtık. Telsizimizi de verelim hemen. Herhangi bir şekilde bir şey olmadı. Kapının da yağlanması lazım. Devlet bize bakmıyor arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kapı bile bazen sıkıntı yapıyor.
Devlet bize bakmıyor Luki, devlet bize bakmıyor.
Arkadaşlar, e, illaki videomda bazen anlık bir takılma olabilir. Yani olabilir diye düşünüyorum. Sebebi de şu olabilir. Şu an hem O B S'ten hem de Nvidia'dan, yani ekran kartının ayarlarından, e, görüntü tekrarı alıyorum. İşte ne bileyim, kaçan birisi olursa plakasını göremediysek edemediysek hemen bakalım diye. Çünkü O B S'i durdurduğum zaman kaydetmesi bazen biraz uzun sürebiliyor. Remix muhabbeti olduğu için. Hani ufak bir takılmam falan olursa ben kusura bakmayın. Büyük ihtimal klavye sesi de geliyorsa onun için de kusura bakmayın şimdiden. Affınıza sığınıyorum. Bir Vespucci'ye bakalım. Vespucci'de illaki bir muhabbet vardır. Artık arabaları düzgün park ediyorlar. Bak mesela. Bu motor hatalı park. Hemen bir plakasını anons geçelim. sıfır dokuz C G V T. Bekliyoruz. İhtar verdik ama bir şekilde bir gelen olmadı.
Arkadaşlar bu arada hani bu ihtar veriyorum, hani aracınızı kurtarın falan diyorum ya, hani ihlal eğer direkt gözle görülür bir şekilde varsa, ki motor burada hatalı parkta şu an zaten görüyorsunuz. İhtar vermeden de direkt yazabiliyoruz. Ben gene de bir inisiyatif alıyorum. Belki hani çeker, belki buradadır diye ama on beş geçe yazdık. on altı oldu, daha arabanın motorun yanına gelen yok. İşte ceza yememiş zaten. Her neyse. Bir anlık şöyle bir fotoğrafını alalım. Buraya kanıt ekliyorum. Kombik polis arabası. Herif ama olsun. İlk cezamızı yazdık. Araç sahibi için de zaten bir arayalım araç sahibini. Arkadaşlar burada durmaları zaten böyle A F K atmaları da garip aslında. O ne la?
Onun arabası var, güzel mi güzel.
Gelen adam mı arabanın sahibi? Aynen. Neyse. Cezasını kesmeyelim. Gereği yok. Adam çekti sonuçta arabayı. Gidelim bakalım. Olacak. Belki de halen oradadır, bilemeyiz. Ben sanmıyorum tabi de.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Aha.
Bir yanaşalım bakalım biz de. Kaza yapmış. Az önceki ceza kesti adam bu. Evet, ben de bu muhabbeti mesela anlamıyorum. Adam şimdi el atacak <laughs> ve hiçbir şey olmamış gibi gidecek mesela. Belki de I C'de denilen muhabbete gider. Son kararım. Tamam.
Evet. Hiçbir şey olmaz, buradan çıkmaz bir şey. L S F M D'nin de zaten sahada olmaması normal arkadaşlar böyle olunca. Baksana adam camdan fırladım diyor. İşte arkadaydım, gözlerim kapalıydı. Öyle oldu falan filan diyor. Ama yani ambulans çağıralım diyorum, yok. Yetersiz aksam. Ya şunu bir uyaralım. Artık yavaşla. Bayağı da bir hızlı gidiyorsun. Arkadaşlar inisiyatifde şöyle muhabbetine göre yapıyoruz aslında. Yani çok uğraştırmaz mesela, çok muhabbet yapmaz. Ona göre yapılıyor ki adamlar çok uğraşmaz. Hiç hareket yapmıyor. Neyse, inisiyatif yapacağız.
Umarım kaçmaz. Arkadaşlar hani bu yapılabilir bir muhabbet tabi, rol olsun diye de hani cidden bazen bazı arkadaşlara yapmaya çalıştığın zaman yapılmıyor. Veyahut da hani daha sen bir şey demeden tamam yaz cezayı ver şeyi yani ne bileyim onlara da yani hiç inisiyatif yapılası gelmiyor. Dolaylı olarak hani siz de baktığınız zaman empati olarak empati kurduğunuzda düşündüğünüzde beni haklı bulursunuz. Ha bazıları diyor tamamdır kusura bakmayın şöyle böyle falan. O zaman yapılıyor eyvallah da bazıları var yok yani hiç yapmasan daha iyi. Direkt bağla her şeyini. Yani hani o sistemi anlamışlar herhalde. Yani sen G F basarsan inersin zaten. Zaten. Normalde polis arabalarının zaten hepsini şöyle görüyorsunuzdur. Parmaklık falan var. Arka taraftan bir şey yapmasın diye. Mantıken de buralardan şey açılmıyor. İç taraftan kapısı açılmıyor. Arka kapılar. Ama şöyle falan gidelim. Şöyle göstereyim. Kapısı olsa bile şu anda çocuk muhabbeti oluyor zaten bak. Kapı var ama. Ben zaten burası falan böyle tamamen el kapaklı falan. Falan filan muhabbetleri var. Ben öyle. Belki de görüyorsunuz. Polis arabalarının kapıları içeriden açılması falan. Bir olsaydı öyle. Gidelim bakalım. Bana tek tek fazla beklemeyiz. Bu olay eskisi ya. Garip. Arkadaşlar. O ne kadar bir duman ya. Bir şey yok. Hadi geldi. Gel. Az kaldı takmış bana. Bir bakalım ehliyet var mı? Ehliyet var mı? Geçmiş. Kullanırken tam ama. Olsun. Hadi sen bulacağız. Tamam tamam.
Arkadaş herhalde bizim arabayı hiç görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi gitti. Prensip var. O ne orada? Ha, niye vurup gittin sen? Nerede o pick-up? Düşelim bir peşine.
H C R? Ben cidden kaçıyor musun ya? H C R B tam göremiyorum ki plaka, yanlık görüyorum arkadaşlar. H C R beş. Evet, bir kaza yaptık. H C R beş H C R beş B S H C R beş S H C R beş. Yani orası Yani inisiyatif yaptık. Ama yani o gidişten sonra keşke yapmasaydık da dedirtti de neyse. Umarım yapar yani muayenesini. Bakalım aktif iş yerinde muayeneci var mı?
Terbiyesiz adam.
Abi biz bir cezasını ona bir gönderelim ya. Ona bir sürpriz yapalım bence artık. Hani e, muayenesi yoktu değil mi? Aynen. Muayenesi yoktu arabasının. Ceza işlemini bir gönderelim. Bakalım ne gibi bir tepki alacağız. Bakın bekliyorum. Bir şeyler yazacak şimdi. Arabamız ya. <laughs> Videomuz bu kadardı. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz sizden ricamdır videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olmayı esirgemezseniz çok müteşekkir olurum. Ek olarak zaten videomun her açıklamasında, her videomun açıklamasında var. Instagram kanalım ve Discord kanalım da mevcut. Bana ulaşmak isterseniz eğer Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Ek olarak Instagram kanalımda takip edebilirseniz eğer çok iyi olur. Oradan da böyle arada ufak tefek şeyler atıyorum. Kesetler falan. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.